Merhabalar arkadaşlar. Şimdi puzzle'ımızın en zor tarafını çekeceğiz. O da şu. Bu çok zor.
Evet arkadaşlar, yirmi dört parçalık olan kısmı şimdi çekeceğiz. Şimdi başlayalım Şura.
Evet, ilk parça köşe, şu üst köşeymiş. Üst köşe.
O puzzle'ı buraya getir Şura kızım. Şu ortaya getir. Ben de sana yardımcı olayım.
Yok, ben, ben yapmayacağım zaten. Ben sadece bakacağım.
Beraber yapalım seninle.
Yok yok, ben, ben buna bakayım isime.
Sen bunu yapabilirdin Şuracığım zaten tek başına.
Yok, zorları yapamıyorum iki tanesini.
Yaparsın sen, yaparsın.
Yok, şu en zorunu yapamıyorum.
Şimdi nereden başlayacağız?
Bu, bu köşe, üst köşe.
O zaman şurası üst, üst köşe.
Evet.
Şimdi bu köşeden alta doğru gideceğiz veya yana, üst, üst yana doğru gideceğiz.
O köpük olan
Şimdi diğer gözünü mü bulacağız?
bu. Buranınmış.
Ama bir tarafı kenar değil onun. Ama bir tarafı kenar değil. Bir tarafı kenar olan bulacağız. Şu olabilir mi? Şura. Bu olabilir mi? Olamaz bu. Bir tarafı kenar olacak. Şu olabilir mi? Bu da olamaz galiba. Çünkü göz olacak.
Hı hı. Bak bunda şey, bunda şu olması gerek.
Evet arkadaşlar. Bu biraz zor.
Evet, çok zor olduğu için bilemiyoruz.
Bunu beraber...
Kamera, kamerayı bana dönder baba.
Tamam.
Öyle yap.
Yine bunlar arkadaşlara baksın. Belki bulurlarsa bize söylerler. Aha, şu olabilir mi şura?
Aa bu bu.
Hayır olmadı. O da değilmiş.
Yok.
Hmm, bulamadık. Gördünüz mü arkadaşlar?
Böyle çok zor işte arkadaşlar. Siz bunu annelerinizle yapın, babalarınızla yapın.
Aha buldum şuracığım. Bu olabilir bence. Evet, ikinci parçamızı da koyduk.
Bunu yaptık, bunu yaptık, bunu yaptık.
Sonra gövdesini yapalım. Bunun gövdesini bulmaya çalışalım.
Bak bunu yapacağız. Alta koyduk mu? Ama bu, bu yok ki. Bu var olacak altta. Altında.
Hı hı, o da bulduk. Diğer parçası da bulduk. Bence oranın değil gibime geliyor şuracığım.
Ama bak köpükle birleşiyor.
Birleşiyor ama şurası birleşmedi sanki.
Hı?
Neyse. Bence oranın değil gibi. Şu olabilir.
Hı hı. Ay çıkması bile zor fırladı.
Arkadaşlar sıkılmadınız, sıkılmadınız değil mi? Ayağı çektiğimiz için.
Bence bu da değilmiş. Şura kızım ya.
Burası, burası, burası.
Bence, bence değil. Yanlış oldu bence bir yerler. Şurada sanki şuranın gibi. Mi? Değil.
Ama bunu, bunun kenarı var. Heh, o yanın, o yanın, bu yanın.
Hı, oranın tamam, orayı bulduk ama şuranın değil bence şuracığım.
Hangisi?
Şu şuranın değil bence. Şuranın olabilir bu. Evet. Şu da şuranın. Hı.
Tamam.
Şimdi doğru gidiyoruz.
Hangisini bunun kafasına yaptık? Altı kaldı.
Böyle yine köşelerden gidelim ki kolay kolay bitirelim. Evet, bu da bence buranın.
Yok, altlardan gidelim. Şunu, şu parçayı bulalım önce bir.
O parçayı bulalım.
Hı hı. Bunu yaptık, bunu yaptık, bunları yaptık. Şu, şu parçayı bulacağız. Hı. Bu bu yanılmış.
Evet.
O. Ayağı var. Ayağını bulacağız. Ayak, ayak, ayak. Bu yanında.
Evet. Orada oranınki doğru buldun.
Sen de yap bir yan. Sen yap sen. Bunları da.
Şurada şuran olabilir mi acaba?
Evet, olur anne.
Olmayabilir ama deneyelim.
Ama kolay oldu baba. O yüzden oranındır.
Oran mıdır? O zaman bu da buranındır o zaman. Çünkü son
Baba dümdüz gidiyorsun Allah aşkına.
<laughs> nasıl yapıyorum ben ya?
Evet, düz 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 dümdüz gidiyorsun.
Dümdüz gidiyoruz. Aha şu bence şu göz şuraya benziyor. Şu yarım parçaya benziyor.
Ama biz neredeyiz? Şunda mıyız? Şu, şu kaldı.
Sanki bu da buranın gibi duruyor şuracığım.
Evet. Bu da şunun.
Evet, o da oranın.
Ay, takamadım bir yandan.
Birleştir.
Yok yok, bu yanın değil.
Değil mi oranın?
Hı hı. Şunun.
Oranın değildir o. Şu nerenin acaba?
Şöyle.
Oranın değil o.
Hı. Kutuya bakayım. Şunun yüzünü bulalım önce. Yüzü. Hı hı. Bir tanesi bu.
Hı, evet doğru. Yüzünü bulalım. Daha kolay olur. O da sanki buranın gibi duruyor. Şura. Evet. Çok güzel gidiyoruz.
Sonra şu kuyu kaldı.
Şu, şu da şuranın gibi duruyor sanki şuracığım.
Bu da bu yanın gibi.
Bir kenar köşe olacak. Evet.
Hayır. Yok.
O, o bir kenar köşe ya, altlardan bir yerdir o.
Oranın değil ama. Şuranın olabilir mi acaba? Şu Allah Allah. Allah Allah.
Onu en son koyalım baba.
Şöyle de olabilir aslında. Şuracı.
Aa, ben bir tanesini de buldum.
Aha, buranınmış. Şurada buldum buldum. Buranınmış. O da bir köşe. Şura. Bak bir kenar köşe olacak. Bir kenar boşluk olmayacak orada. Şurası olabilir mi?
Hı.
Buranın değilmiş. Başka bir kenar bulacağız buraya. Şu olabilir bence. Bence şudur.
Ben bir tanesini buldum bile.
Bu değil. Bu değil.
Var.
Şu olabilir bir tane. Bak gördün mü? İkimiz anca yapabildik şura. Zormuş değil mi? Şu olabilir mi oradan? Parçası. Bak şu şu. En alt parçası bu şura. Neden? Çünkü köşe artık köşe. En alt parçası oranın değil. Şu en alt parçayı yerleştir oraya. Hı. Şimdi bunlardan, şunlardan bulacağız artık. Parçamız bitmek üzere. Bu puzzle'ımız.
Sana bir sonraki gün çektiğimiz puzzle'ı
Bence oranın değil o. En altın olabilir mi? Çünkü bir kenarında boşluk yok.
makine yaptık. Bu neden çıktı?
Fazla, bu fazlaymış. Bu da fazla yedek parçamız. Al Ömercik, bu yedek parçayla sen oyna. Evet, bu da son parçamız mı? Evet arkadaşlar, en
Şimdi, şimdi bir tane daha yapboz çekeceğiz. Bunu bir videoda çekmek istemedik. Bunlardan biri değil çünkü. O yüzden yarın onu çekeceğiz de. Şimdi bu kutunun içi boş tamamen.
arkadaşlar en zor parçayı da bitirdik. Böylece dört puzzle'ımızı da bitirmiş olduk. Birinci puzzle'ımız sekiz parça, on iki parça, on altı parça ve kaç parça? yirmi dört parça.
Ömer geliyor.
Böylece puzzle'ımız bitmiş oldu. Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın arkadaşlar. Bye.